Bırak Halil abi. Ağzını aç biraz.
Ereğli'de evden çıkan yılan korkuya neden oldu. Konya'nın Ereğli ilçesinde bir evden bir buçuk metre uzunluğunda çıkan yılanı itfaiye ekipleri yakalayarak doğaya bıraktı. Olay Ereğli'de Gökçeyazı mahallesinde Metin Özkaşıkçı isimli kişiye ait evde meydana geldi. Konya Büyükşehir Belediyesi Ereğli itfaiye ekipleri tarafından yakalanan bir buçuk metre uzunluğundaki yılan ekipler tarafından gerçek adresi olan doğaya bırakıldı. Bir evde duyulan sesler üzerine ev sakinleri tarafından yapılan araştırma sonrasında eve girdiği tespit edilen yılanı ev sakinleri yakalamak için çalışma başlatırken, daha sonra ise itfaiye ekiplerine durumu bildirmeleri üzerine yılanın girdiği eve gelen ekipler başlattığı çalışmayla yapılan mücadele neticesinde bir buçuk metre uzunluğundaki yılan yakalanarak çuval kese içerisine konuldu.
Yılanımız Hanzer yılanı.
Yakalanan yılansa daha sonra itfaiye ekiplerince doğaya gerçek adresine bırakıldı.
Merhabalar, bir yılan kurtarma operasyonunda daha beraberiz. Konya İtfaiyesi olarak yılanları öldürmüyoruz. Doğaya bırakıyoruz. Bırak Halil abi. Ağzını aç biraz.
Yaklaşma abi. Çekil.
Yılanımız Hanzer yılanı.